Ki bu manşet Avrupa'da gündeminde, dünyanın da gündeminde. Derginin kapağı bu. Dört ana aktör var diyor dünyada şu anki siyasette ve küresel düzende etkili olan. Yazıda diyor ki Erdoğan'ın liderliğinde Batı ile yükselen güçler arasında ustaca manevra yaparak vazgeçilmez bir bölgesel güç haline geldi.
Şimdi Trump mantığı şuna kurdu. Rusya'yı yanıma alırım, bu kirli oyunu bitiririm. Çin'le Rusya'nın arasını açar, yanıma çeker, Çin'i yalnız bırakırım.
Türkiye'ye zamanında hakaret dolu başlıklar atan, sözler yazan Le Point dergisi artık gerçeği görmüş olacak ki Türkiye'nin bölgesel ve küresel bir güç olduğunu kabul etmiş görünüyor. Başından beri anlattığımız bir şey vardı. Türkiye, Turan Birliği'ne adım adım yaklaştıkça dünya da ona göre şekillenecek. Çünkü geçmişte kurduğumuz imparatorluklarla, devletlerle, cihana hükmetmiş olan hükümdarlarımızla neler yapabileceğimizi hepsi çok çok iyi biliyor. En önemlisi dünyanın en büyük ve güçlü bir ordusuna sahip olmak demek, isteseler de istemeseler de sizin sözünüzü dinleyecekler demektir. Neticede Suriye operasyonunda Amerika'nın bize ne şekilde destek verdiğini, Trump hükümetinin nasıl Türkiye'ye haklısın dediğini hep birlikte izledik. Bu derginin analizinde bir de şu denmiş: Türkiye herkesten bağımsız olarak hareket edecek. Burası tam olarak öyle değil. Türkiye çıkarı kiminle örtüşürse onunla birlikte hareket eder. Bu hep böyle oldu. Trump da Türkiye'nin Suriye meselesinde yanında durduğunu, haklı olduğunu ve Sayın Erdoğan'la çok iyi anlaşabildiğini her mecrada vurguladı. Aslında Trump tarafını seçmiş oldu. Koltuğa oturduğu günden bugüne satrancı öyle bir oynadı ki dünyayı şok etmeyi başardı. Mesela herkes Putin'e karşı kavgacı bir tavırla yaklaşacağını düşünürken Amerika'nın bugüne kadar Rusya'ya karşı gelen politikasını yüz seksen derece birden döndürdü ve tam tersini yaptı. Putin'i yanına çekmeyi başardı.
Ve bu son yapılanlar, Ukrayna Savaşı'ndaki politika Rusya ile Çin'i yaklaştırdı. Çin'in ben ilk defa duydum, Savunma Bakanlığı'nın Rusya yapılacak her türlü saldırıya her coğrafyada karşılık verecek Çin diye direkt bir söylemi var. Şimdi Trump mantığı şuna kurdu.
Rusya'yı yanıma alırım. Bu kirli oyunu bitiririm. Aynı zamanda iki taş, iki kuşu vurmak için de Çin'le Rusya'nın arasını açar, yanıma çeker, Çin'i yalnız bırakırım. Niye?
Aslında tarihte örneği de var.
Çünkü peki
Nixon döneminde Nixon'ın Çin'e gidişi ve Sovyetlerle Çin arasındaki o problemin genişlemesi.
al, ha, bak bir örnek de şöyle vereyim.
Buyurun.
Çin'le Amerika'nın arasındaki o şu anki gelişen durumu bunun yanına çektiği an Çin'i yalnızlaştırıyor, izole ediyor. Çünkü Trump şöyle demişti bir önceki başkanlık döneminde de. Benim için dedi Amerika e, açısından Rusya tehdit, Çin düşmandır dedi.
Sayın Coşkun Başbuğ'un analizi doğru. Trump durup durduk yerde neden bu kadar yakınlaşsın? Çok büyük bir sebebi var. O da Çin'i izole etmek. Onu tamamen yalnız bırakmak. Ve onun yanındaki en büyük güç olan Rusya'yı bir şekilde ondan kopartıp kendi tarafına çekmek. Peki bunu neden yapıyor? Çin'i şahsi olarak sevmediği için mi? Hayır. Size hep ne anlatıyoruz? Dünyayı yöneten küresel yapı tamamen Çin'e yerleşti. Teknolojisini oraya aktardı. Para deseniz var, güç deseniz var. Çin'i kalkındırarak dünyayı oradan yönetebilmek için uğraşıyorlar. Çünkü eskiden Amerika'nın içindeydiler. Amerikan halkının uyanması sonucu burada bir hakimiyet kuramayacaklarını anladıklarında yavaş yavaş bütün güçlerini Çin'e kaydırdılar. Ve son yıllarda ise bu geçiş tamamen bitti ve yerleştiler. İşte bizim midemize bulandıran taraf da burada. Küresel yapı, dünyayı tam bir hizmetçi düzenine sokmak için her tür dayatmayı devletlere yaparken Amerika bunu yırttı, attı ve reddetti. Şimdi küresel yapıyla aynı ağzı bizim konuşmamız ne derece yakışır? Ne derece bizi yokluğa götürür? Ne derece ülkemizi yıkmaya çalışır? Sizlere defalarca bunu anlattık. Bu bir proje. Dünyayı dönüştürme projesi. Ve bunu Çin eliyle yapıyorlar. Her ne kadar o dergi Türkiye ortada duracak, Türkiye hiçbir şey yapmayacak dese de Türkiye küresel yapının dayattıklarına taraf olmak zorundadır. Yani ya Çin gibi olacaksın, bir buçuk milyar insanı kameralarla tam bir esaret altına alıp robotik sistemlerle onların yaptığı gibi hizmetçi edeceksin ya da özgür kalacaksın. İşte bunda Türkiye taraf olmak zorunda. Tarafı da özgürlükten yana olmak zorunda. Küresel yapıya karşı ulus devlet mantığını savunmak ve korumak zorunda. İkinci bir çıkış yok. Tablo şunu gösteriyor ki bunu anlayan Putin safını seçmiş durumda. Safı Trump ile işbirliği yapmaktan geçiyor. E biz de burada kısmi de olsa bir işbirliği zaten görüyoruz. Başta dedik ya Suriye üzerinden ve daha birkaç konuda Trump'la işbirliği yaptığımızı sizlere anlattık. Fakat küresel yapının dayattığı dayatmalara karşı tam tersini yapmak işte bizim orada midemizi bulandırıyor. Ülkemiz nereye gidiyor? Sizlere Gerçekler T V kanalımızda bu konuları anlatmaya çalıştık. Hatta Twitter X platformundaki sayfamızda uzun bir video yapıp oradaki profilimize sabitledik. İzlemeyen herkes mutlaka izlesin. Ve Amerika'nın küresel yapının dayattıklarını Trump eliyle reddetmesi daha doğrusu Amerikan halkının buna destek vermesi, Trump'ın oraya seçilmesi ve küresel anlamdaki o malum anlaşmaların hepsini yırtıp atmasına sebep oldu. Şimdi burada biz nerede duracağız? Neticede bu anlaşmalara uymak koşuluyla Türkiye'deki başta evliliklerin bitmesi, ekonomik kriz, akaryakıt fiyatlarının artması, ev fiyatlarının patlak konumda tutulmak istenmesi, bunların hepsi bir proje kapsamında ve bu projeyi de tam olarak Çin'deki küresel yapı istiyor. Biz bunları biraz daha diretmeye devam edersek ülke elimizden resmen gidecek diye videolarımızda anlattık. Artık bir kavşaktayız ve bu kavşakta yönümüzü belirlemek zorundayız. Ya varoluşa gideceğiz ya yok oluşa gideceğiz. İnanın ki bu şu anda bir üçüncü Dünya Savaşı'ndan bile daha riskli bir tablodur. Sadece Türkiye için. Çünkü biz tehlikeli sularda yüzüyoruz. Ve maalesef ki devletimizin de açıkladığı rakamlarla artık evlilikler bitme noktasına geldi. Bunu görüyoruz. Yani küresel yapı herkesi ailesiz bırakmayı başardı demektir Türkiye'de. İşte bunun için kritik nokta diyoruz. Her ne kadar Rusya'ya düşman desek de tablo odur ki küresel yapıya karşı ortada durmayı başaran Rusya olmuş oldu. Ve başta o malum yasalarla cinsiyet dayatmalarını yırtıp atmıştı. Hem de Trump'tan önce bunu yaptı. Enflasyonu da savaşta olmasına rağmen düşük seviyelerde tutmayı başardı. Yani küresel yapının dediklerine evet dememiş oldu. Böylece de biz Putin'in nereye hizmet ettiğini anlamış olduk. Hep şüpheliydik. Eğer küresel yapıya karşı Trump'la birlikte yürümeye devam ederse, Çin'i saf dışı bırakırsa Putin'e küreselci dememiz mümkün değil. Putin çoktan tarafını seçmiş demektir. Neticede artık dünyada bir blok oluşuyor. Ve bu blok tamamen küresel yapıyla mücadele edenler ve etmeyenler, teslim olanlar olarak ikiye ayrılacak. Önemli olan bizim burada neyi kabul edeceğimiz. Çin gibi, Çin ile birlikte hizmetçi mi olacağız, küresel yapıya diz mi çökeceğiz, yoksa Rusya gibi, Amerika gibi onlarla birlikte hareket edip küresel yapıyla mücadele ederek milletimizi bu hayat pahalılığından, onların dayattığı mülksüzleşmeden, evlilikleri bitirip aileleri yok etme planından ve bunun gibi daha birçok tehlikeli unsurdan kendimizi dışarıya mı atacağız? Umuyoruz ki bugünkü yapılan AK Parti kongresinde o konuşmalar uygulanmaya kalkmaz. Eğer uygulanmaya kalkılırsa buradan ilan ediyoruz ki hepimizin sonu gelir. Bu devleti ayakta tutmak mümkün dahi olmaz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Geleneksel banknotlardan dijital paraya geçişi planlayarak sermaye piyasalarının güncel teknolojiler ışığında derinleşmesini sağlayacağız. Yeşil ve dijital dönüşüm.